Merhaba çocuklar. Bu haftaki çalışmamızda bahar çiçekleri yapıyoruz ve sonra onu sulu boya tekniğiyle boyuyoruz. İlla da sulu boya olmak zorunda değil. Elinizde bulunan renkli kalemlerle de renklendirebilirsiniz. İlk önce kurşun kalemle çiziyorum yine. Daha sonra üzerinden geçeceğiz. Yanlışlarımız olursa kurşun kalemle çizmemizin sebebi silip tekrardan yapabilmek için. Şimdi dikkatlice beni izlemenizi istiyorum. Burası çiçeğimizin tomurcuk kısmı. Bu biraz bize bakan değil, yandan gördüğümüz çiçek olacak. Yapraklarını çiçeğimizin büyüklü küçüklü yapıyoruz. Şimdi bunu yaptık. Şimdi gelelim. Şuraya da bir tane aynısından. Boyutu biraz daha farklı olabilir. Bakın üzerine bir tane daha çizgi attım. Yani yaprak çizdim. Hatta şuna da atalım. Üzerinden geçen şeffaf çizgiler olacak. Daha sonradan biraz böyle şeffaf yapraklar düşünün. Şimdi bunların ikisinin dallarını şu kıvrık bir şekilde indirelim. Buradan çıktığını düşünürseniz, evet. Şuradaki boş alanıma da yine bir tane çizebilirim. Bakın yine tomurcuğu yandan görüyorum. O yüzden bu şekilde çiziyoruz.
Evet. Şimdi neler yapmamız lazım? Şuradaki sapımıza minik yapraklar ekliyorum. Şuna da yapalım. Bunda bir uğur böceği yapalım. Şimdi bu dalımızın üzerine konmuş olsun. İlk önce kafasını, daha sonra şu şekilde gövde kısmını ve bak buradaki ayrıntıyı artık siliyorum. Çünkü uğur böceğim ne yaptı? Bunu kapadı. Şuradan şöyle çıkıntılar ve benekleri olacak bunun tabii ki. Boş kalan alanlarım var. O boş kalan alanlarımı da daha sonra sulu boya lekeleriyle dolduracağım. Hatta şöyle kendi içinde serbest hareket eden saplar yapalım. Şimdi yine siyah keçeli kalemlerinizle, tahta kalemlerimizle bunun çizgilerinin üzerinden geçiyoruz. Şimdi sulu boya çalışmasında neye ihtiyacımız var? Tabii ki sulu boyalarımıza ihtiyacımız var. Fırçalarımız, suyumuz olacak ve her zaman için bir peçete. Çünkü renk değişimi yapacağım zaman ne yapacağım? Fırçamı peçetemin üzerinde temizleyeceğim. Şimdi normalde sulu boya çalışmasında biz ne yapıyoruz? İlk önce kağıdımızı aslında ıslatıyoruz. Nemlendiriyoruz. Ve daha sonra üzerine istediğimiz rengi uyguluyoruz. Ama bu daha çok dokulu kağıtlarda uygulanacak bir teknik. İnce kağıtlarımız varsa eğer, onlarda çalışacaksak onlarda kağıdımız yırtılabilir. Şimdi ben çiçeklerimi mavi yapacağım. Nasıl yapıyorum? Bakın ilk önce bakın zaten dağılıyor, görüyor musunuz?
Çok güzel bir dağılım. Tomurcuğa yakın kısımlarımı koyu renk, daha net olan bir maviyle yapıyorum. Siz bunu farklı renkte yapabilirsiniz. Alta doğru gittikçe ne olacak bu? Renk açılacak. Şimdi fırçamı temizliyorum. <clears throat> Ve artık şuralarda rengimi dağıtıyorum. Bakın koyudan açığa giden bir tonlama yaptık değil mi? Eğer kalın dokulu kağıdınız yoksa ve yine sulu boya tekniği uygulamak istiyorsanız kağıdınızı ıslatmadan renklendirebilirsiniz. Buradaki yaprağım şeffaf olacak demiştim. O yüzden onun tomurcuğa yakın kısımlarına hiçbir şekilde koyuluk vermek istemedim. Şimdi başka bir fırça alıyorum. Bir tomurcuğunu yapıyorum. Evet, şimdi bu şekilde ister her birini farklı renk, isterseniz aynı renk çiçeklerimizi boyuyoruz. Bakın ben şu en köküne rengimi verdiğim an daha önce kağıdımı ıslattığım için hemen dağılıyor. Ve böylece tonlama da elde etmiş oluyorum. Şimdi geliyoruz yapraklarımıza. Aynı şekilde yapalım. Önce bir kağıdımızı şöyle ıslatıyoruz. Daha sonra yeşilimden alıyorum ve yeşili üzerinde dağıtıyorum.
Tüm yaprakları aynısını uygulayalım. Şimdi geldik uğur böceğimize. Bunu düz bir şekilde rahatça boyayabilirsiniz. Şimdi kuruduğunda da şurası kafasını yapalım. Unutmayalım onu. Şimdi bakıyorum, bir boşluğum var ama arka zemini de boyamak istemiyorum. Ön plana çıksın istiyorum. Boyayabilirsiniz düz renkte. Ama bu arka zemini lekeli bir çalışma olsun istiyoruz. Ne yapıyoruz? Fırçamıza istediğimiz rengi alıyoruz. Ve kendinizce şöyle lekeler veriyoruz. Biraz farklı bir renk alalım. Bakın zaten sulu olduğu için fırçam çok güzel bir şekilde dağılıyor. Şuraları turuncu yapalım. Şuradaki kırmızımızın yanına ne yapalım? Mavi leke verelim. Şurada da ihtiyacımız var. Bakıyorum yeterli mi? Sanki yeter. Ne kalmıştı? Uğur böceğinin kafası. Sulu boyayla da yapabilirsiniz ama ben hazır keçeli kalem varken onunla yapmak istedim. Evet. Bu haftaki çalışmamız bitti. Haftaya da yeni bir çalışmayla görüşmek üzere. Hoşça kalın.